Bugünkü konu Onedio'da paylaşılan bir içerik, telefonuna seks yazdıktan sonra otomatik doldurma sayesinde birbirinden ilginç cümleler yaratan insanlar. Ki zaten benim genelde çocukların yorumları üzerinden yaptığım eleştirilerde bunlar var mı? Vardı değil mi abi? Mesela işte yazacak bir yorum bulamayınca işte rastgele kelimelere basıp şakasına oynayan çocukların yazdığı korkunç yorumlara denk geliyoruz ya. Onu burada bile gördük. <laughs> Bakalım neler var. Seks ve kahvaltı dahil konaklama tesisleri. <laughs> Oğlum bu paket servisi otelde göremezsin. <laughs> Her ihtimale karşı konaklama tesisleri de olabilir. Bak bunu ele alabiliriz işte. <laughs> Ama konuyu. <laughs> Ah bak işte ne kadar güzel abi, servise bakar mısın? Mükemmel bir hizmet yani. Kahvaltıda ne kadar afrodizyak varsa tüketeceksin. Sarımsak, badem, çilek, ne tarçın neyse artık tüket, hiç çekinme. O yüzden düşünmüşler. Sonra direkt odaya geçiyorsun abi. <laughs> Seks hayatım durgun ya da az farkla yandan dışarı çıkıyor ancak hakem offside bayrağı açtı. <laughs> Hocam bir şey diyeceğim. Yandan çıkan tam olarak ne oldu? <laughs> Artık yandan çıkan neyse offside olmuş abi. Zaten hazır yandan dışarıya çıkmış gönder gibi duruyor. Örtü mörtü asarsın, o da bayrak olur zaten. <laughs> Çıkarsın dışarı, tutarsın abicim. Tam önünde ya böyle bayraktar gibi gezersin ama <laughs> arkada bando falan. <laughs> Seks yapılır tarifi var ama ben yine de çok güzel bir şekilde gidip gelmeye başladım. <laughs> Tamam. Bak işte gidip gelmek varsa işin içinde doğru yoldasın. <laughs> Seks nasıldı? Merhaba arkadaşlar. <laughs> Evet, demek ki bu arkadaş seks yaparken yayın açıyormuş abicim. Açığı verdi. <laughs> Evet, hemen giriyoruz abicim. Chat your bed, Pornhub, RocketTube ne varsa yardırın baba, bunu bulacağız abicim. Deşifre zamanı. Çalka. <laughs> Arada donate falan atıyorlar böyle. <laughs> Artık emojiler falan kim bilir nasıldır yani. Onu hayal bile etmek istemiyorum. <laughs> Hayır. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Merak etme hocam. Zevkle tıklayacağız.
Böyle vücudun amına koy.